Selam YouTube, ben Efe. Bugün size Premiere Pro'da maskeleme ile ilgili yapabileceğiniz üç efekt göstereceğim. Ama bu efektlere geçmeden önce size bedava bir şey vereceğim. Abonelik. Bir abone olursanız çok sevinirim. İlk efektimiz maske geçiş efekti. Şimdi elimizde iki tane klip var arkadaşlar. Bakın ikisi de sağdan sola hareket eden klipler. Ve birisinin önünden ağaç geçiyor. Şimdi maske yapabilmemiz için klibimizi tamamen kaplayan bir şeye ihtiyacımız var. Klibimizi tamamen kaplamalı. Yani şöyle elime koluma baktığınız zaman kaplamıyor. Neyse. Bu görüntüde de ağaç bizim videomuzun, kadrajımızın tamamını kaplıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bu ağaca maske atacağız ve arkadaki görüntü belirecek altta. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi klibe tıklıyorum. Opacity paneli var efekt kontrolü içinde. Buradan Pen Tool'la bir maske çizeceğim. Ama bunu hangi karede yapacağım onu göstereyim. Bunu yapmadan önce program monitörü kısmında biliyorsunuz şu yüzde on, yüzde yirmi beş gibi videomuzun boyutunu değiştirebiliyoruz. Buradan birazcık zoom çıkıyorum. Ardından bakın şimdi şu ağacın sol tarafının kadraja girdiği yerde duruyorum. Bakın şurada ufak bir giriyor, gördünüz mü? Burada durdum. Ardından efekt kontrole gelip opacity'den pen tool'u alıyorum. Ve buraya bir maske çiziyorum. Bakın şimdi şöyle bir maske çizdim. Şimdi böyle burası siyah gözüktü. Bunu gidermek için de opacity panelinden maskenin içindeki inverted kutucuğunu işaretliyorum. Şimdi bizim maske atmaya başlayacağımız yer bu nokta arkadaşlar. İlk maskemizi de attık. Maske atmaya başlamadan önce bir şey unutmayın. Kesinlikle unutmayın. Mask Path'in şu keyframe'ini açıyorsunuz arkadaşlar. Saatlerce, dakikalarca maske atarsınız. Bir bakarsınız mask path'i açmamışsınız. Bütün mask çöp. O yüzden bunu unutmayın. Ardından ne yapıyoruz? Şimdi maskemi attım. Maskeye tıklıyorum. Bakın maske burada gözüküyor. Kare kare ileri ilerleyip bu ağacın sol tarafını sürekli maskeleyeceğim. Şimdi size onu göstereceğim nasıl yapacağımızı. Şimdi bir kare ilerliyorum. Şimdi mesela klibe tıkladım. Bir kare forward dedim, ileri gittim. Şöyle maskeyi şöyle çektim. İlk adım tamam, göstereyim hemen. Tık tık. Bakın sol tarafı maskelemiş olduk. Tekrar bir kare ilerliyorum. Maskeyi sağa çek. Maskeyi sağa çek. Ağacı gösterme. Ağacın sol tarafını göstermiyorum kesinlikle. Tekrar bir kare ileri gidiyorum. Tekrar devam ediyorum. Bu arada ileri gitme işlemini sağ sol ok tuşlarıyla da yapabilirsiniz. Eğer şu zaman çizelgesinin üzerindeyken mouse tekerleğiyle aşağı yukarı yaparsanız da ileri geri gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu daha pratik olabilir sizin için. Şimdi ben bu sol tarafı komple maskeleyeyim. Çünkü biraz uzun bir işlem. Burayı hızlandırayım. Evet, maskeleme işlemi bitti. Gördüğünüz gibi kapkaranlık elimizde bir görüntü var. Şöyle altına bir şey koymadan izleyelim. Bakın. Sol tarafımız komple karanlık olmuş oldu. Şimdi maskenin başladığı yere geliyorum tekrar. Bakın burası. Şimdi bu görüntümü bir üst yere alıyorum. Ardından bu görüntünün altına diğer görüntümü ekliyorum. Şimdi bakalım nasıl bir görüntü olacak.
Gördüğünüz gibi maskeleme geçiş efekti yapmış olduk. Bakın bir daha. Şimdi şu kenarı, ağacın kenarını yumuşatmak için ne yapacağız? Bunun da bir taktiği var. Tekrar maske attığım bölüme geliyorum. Şuradaki mask feather'ı birazcık açıyorum yumuşatmak adına. Şimdi bir de şu nok şurada bakın bir siyah maske var. Bizim ilk karemiz. Şimdi bunu gidermek için de bakın burada maske başlıyor. Bakın bir kare geri, geri geliyorum. Maskeye tıklıyorum ve bu maskeyi dışarı atıyorum. Artık maske tam zamanında içeri girmiş olacak. Bir daha izleyelim. Siz siz olun, mask path'i açmayı unutmayın. Şimdi gelelim ikinci efektimize. Klon efekti. Şimdi bu klon efektini yapmak için videomuzu tripodla çekmemiz lazım. Sabit olması lazım. Kameramızı tripoda sabitledikten sonra kadrajda farklı yerlerde konumlanıyoruz. Farklı yerlerde oturuyoruz. Nasıl? Yani bakın videoda burada sağ taraftayım. Burada koltuğun ortasında, burada da soldayım. Bir de boş bir video çekiyoruz. Hiçbir şey, hiçbir hareket olmadan bir video çekiyoruz. Diğer videolarımızı bu boş videonun üzerine konumlandırıyoruz. Şimdi en alta boş videoyu koydum. Sırayla üstte diğer videolarımı ekledim. Şimdi en üstteki klibe tıkladım. Bakın en üstte solda oturduğum video var. Ardından opacity'ye gelip şurada pen tool alıyorum. Pen tool'la kendi etrafıma bir maske çiziyorum. Biraz daha geri çıkayım şöyle. Şöyle maske çiziyorum. Şimdi bu maskeyi çizerken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Nedir o? Şu maske diğer videodaki karakterin üzerine gelmeyecek. Yoksa onu da sileriz. O yüzden şöyle tam ortalarına bir yere koyuyorum. Ardından mask feather'ı biraz açıyorum ki o aradaki keskinliği alsın. Şimdi ortadaki klibe tıklıyorum. Ona da maske atıyorum. Şöyle bir maske attım. Çıkartalım maskeyi dışarı. Attım. Ardından bunun da feather'ını yükseltiyorum. Artık zaten her şey ortaya çıkmış oldu. Bütün klonlarımız, yani bütün biz ortaya çıkmış olduk. Şimdi klon efekti bu şekilde yapılıyor. Şimdi videonun finalini oynattığımızda da bakıyoruz ki ben koltukta üç farklı noktada video izliyorum. Reels izliyorum. Kim izliyorum? Kendim izliyorum. Biliyorsunuz ki ben de Instagram'da içerik üretiyorum. Bu tarz eğitimlerin dikey hallerini yapıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz istiyorsanız. Şimdi gelelim üçüncü efektimize. Blur takibi. Şimdi nedir blur takibi? Bakın şimdi kafamı oynatıyorum. Blur kafamı takip ediyor. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi size. Şimdi elimizde böyle bir klip var. Burada ne yapıyorum? Bakın bir taraftan bir tarafa doğru hareket ediyorum. Burada ne yapacağız? Yüzümüze blur atacağız. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi efektlerden Gaussian Blur'u klibe atıyorum. Ardından efekt kontrol içine geliyorum ve bakın burada maske araçlarımız var. Elips aracını seçiyorum ve yüzüme bir maske atıyorum. Maskeyi attım. Ardından blur derecesini yükseltiyorum. Blur'umuzu da verdim. Klibin başına gelip mask path'e bir keyframe bırakıyorum. Ardından bakın şurada bir buton var. Track Selected Mask Forward butonu. Buna tıklıyorum. Maske otomatik olarak yüzümüzü takip edecek, trackleyecek. Tracking işlemini yapsın Premiere. Bakalım sonuçta ne var. Hemen bakalım sonuca. Şöyle gördüğünüz gibi blur maskesi yüzümüzü takip ediyor. İzleyelim.
Bu taktikle kadrajınızda görünmesini istemediğiniz noktalara blur atabilirsiniz. Mesela ne olabilir bunlar? Video çekiyorsunuz, plaka gözüküyor. Arabanın plakasına blur atabilirsiniz. Sokak röportajı çekiyorsunuz, insanların yüzleri gözüküyor. Blur atabilirsiniz gibi gibi. Evet, bu eğitimimizin de sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.